Ben de iki saat uğraştım bunun için. Aleykümselam. Aleykümselam arkadaşlar, hoş geldiniz. Arkadaşlar sayı bir artsın. Aleykümselam, herkes hoş geldi. Çekilişi yapacağız. Şu an çekilişi e, çekiliş sonucunu başlatacağım. Arkadaşlarla beraber uğraşıyoruz bilgisayardan. Hayırlı akşamlar, hoş geldiniz. Daha çekiliş açıklanmadı, az sonra açıklanacak. Şu an bilgisayarda son detayları yapıyoruz. Şöyle göstereyim sizlere. Ee, burası odaklamadı. Böyle online çekiliş yap nokta com'dan şu an tek tek e, bin kişinin isimleri yazılıyor. Arkadaşım onun için uğraşıyor şu an. Herkesin isimlerini tek tek aldığımıza emin olalım. Sizlere sonra göstereceğim zaten nasıl olduğunu. Ee, güzel bir çekiliş yapacağız. Mustafa Yiğit hoş geldin. Aleykümselam. Arkadaşlar tam onda açıklayacağımızı söylemiştik. Onda e, yayın yapacağımızı çekiliş videosunda. Saat on oldu. Yayını açtık. Ee, bakalım az sonra e, biraz vakit geçsin. Tam emin olalım herkesin ismini yazdığımıza. Arkasından zaten çekilişi başlatacağız. Bu arada e, bir şu an yayında olan kişiler e, beğenme tuşuna bassın. Son kez arkadaşlar kesinlikle bakın, e, iki şartımız vardı zaten. Abone olmadıysanız, yorum yaptıysanız bile bu olmayacak. Kesinlikle hemen şu an abone olun. Az sonra zaten çekiliş açıklandığında eğer isminiz çıkarsa, abone olmamış olursanız e, maalesef kazanan siz olmayacaksınız. Aleykümselam. Şu an herkes, yani yayında olan herkes kesinlikle abone ol butonuna bassın. Like tuşuna bassın şu an. Yani zaten isimlerinizi hepsini tek tek göstereceğim şimdi. Göstermeye çalışacağım. Hepinizin dokuz yüz tane, bin tane falan yorum olması lazım. Hepsini tek tek uğraşıyoruz. Birkaç tane yorum yapan arkadaşların ee, yorumları geçerli olmayacak. Herkesin adil olabilmesi için. Muhabbet kuşu çekilişi şu an yaptığımız. Bir de e, mama çekilişi. Ya hayırlısı, şimdi kime çıkacağı belli değil. Az sonra belli olacak inşallah.
Soracağınız sorular varsa dinleyebilirim. Aleykümselam. İhtimali var şu an. Ben de gerçekten bilmiyorum. Hepinizin göz önünde yapacağız zaten. Son bir kez daha bakın yani. Katıldığınıza emin olun. Ya kuşların, ya kanalda bir sürü video var. Kuşların e, çiftleşmesiyle, yavru alımıyla falan alakalı. Onlara gidip bakabilirsiniz. Aleykümselam. Kuşları şu an göstermeyeceğim. Şu an kuşların olduğu yerde değilim. İnternetin daha sağlam çekebilmesi için. Kuşları daha sonraki videolarda göreceksiniz zaten. Ya bir beş on dakikaya kadar sistemi halledelim. Arkasından zaten hep beraber açıklayacağız. Bu e, yayını da büyük ihtimalle e, gelen var, gelemeyen var. Çünkü şu an elli sekiz kişi var canlı yayında. Büyük ihtimalle kanala atacağım aynı zamanda. E, eğer kaçıranlar olursa zaten oradan bakabilir. üç tane e, kazanan talihlileri seçeceğiz. üç tane yedek talihli çıkacak. Videoda bahsettiğim gibi. Aleykümselam. Ona göre devam edeceğiz. Fuat, birazcık kuşa nazik davranırsan bir sıkıntı çıkmaz. Balık videoları haftada bir gün gelecek. Kuş videoları da haftada bir gün gelecek. Birden fazla yorumları seçmeyeceğiz. Zaten ben elimden geldiğince yorumları silmeye çalıştım. Birden fazla yorum atanları. Onların hepsini silmeye çalıştım yani. Aleykümselam. Afyon Merkez. Şu an yayında donma vesaire var mı? Bir sıkıntı yok değil mi? Arkadaşlar donmaya karşı yapabileceğim bir şey yok. Şu an zaten hmm, Türkiye genelde bir sıkıntı olduğu için internette hani benlik bir şey yok. Artık olduğu kadar yapacağız.
Şu an yayında olanlar bir like tuşuna basar mı? Aynen, bir likelayalım. Sonuçlar az sonra açıklanacak arkadaşlar. Çok acele etmeyin. Ben zaten saat onda açıklanacak demedim. onda canlı yayın yapacağız dedim. Arkasından zaten şu an uğraşıyoruz. Acele ederseniz eğer isminizin tam olduğuna emin olamazsınız. Biraz acele etmeyin bence. Sakin sakin herkesin ismini yazmaya çalışalım yorumlardan. Zaten yaklaşık yarım saat kırk beş dakikadır uğraşıyoruz. Batuhan Topal, e, mama videosunu çekeceğim yakında. Çok güzel mama videosu çekeceğim. Sıfır maliyet neredeyse. Aleykümselam. Çok güzel bir şekilde canlı yayında e, açıklayacağız kimin kazandığını. Herkes rahat olsun yani. Kimsenin hakkını yemeye falan çalışmıyoruz. Herkesin tek tek ismini güzelce e, çekilişe sokmaya çalıştık. Yaptıysanız, abone olduysanız ve yorum yaptıysanız zaten yorumda dediğim gibi e, size ulaşabileceğim bir adres verdiyseniz herhangi bir sıkıntı yok. Kimin kazanacağı belli değil. İnşallah hak edene çıkar. Kesinlikle aklınızda bir şüphe kalmasın. seksen bir ile göndereceğim. Şöyle bir şey var. O konudan da bahsedelim bu arada. Ee, kazanan kişiler şu an ee, seksen bir ilde hani otobüsler sıkıntılı olduğu için büyük ihtimalle şu koronavirüsü geçene kadar zaten kazandığınız e, kuşu gönderemeyeceğim. Bu süreçte beklemek isteyen bekler. Beklemek istemeyene de bir muhabbet kuşunun ederi ne kadarsa onu göndereceğim zaten. Kargo falan herhangi bir şey, her şey bana ait. Beklemek isteyene kuş göndereceğim. Beklemek istemeyen varsa da parasını göndereceğim. Arkadaşlar normalde otobüsün e, canlı hayvan taşıması yasak. Zaten muavinlere veriyoruz biz. Muavinler götürüyor. Şu anki süreçte daha sıkı zaten. Otobüs kontrolleri sürekli oluyor. E, jandarmalar, polisler bildiğiniz gibi sürekli her ilde, her ilin sınırında e, sınırları tutmuş bir şekilde beklediği için şu an sıkıntı olacaktır. Ama isterseniz dediğim gibi parasını gönderebilirim. Beklemek isteyen varsa da kendi yavrularımdan, kendi kuşlarımdan göndereceğim zaten.
Mert Koçkuzu, bana Instagram'dan yaz, kuşun nasıl halsiz bir görmemiz lazım. Hani şu an neyi var bilmiyorum ki. Yavrular ölüyor. Ee, bunlar hakkında da ya yavaş yavaş arkadaşlar bütün hastalıkları elimden geldiğince bildiğim kadarıyla, araştırdığım kadarıyla sizlere video çekip anlatacağım. Emren Keleş, ister dişi ister erkek fark etmez. Ee, elimden geldiğince göndereceğim zaten istediğiniz rengi ya da cinsiyeti. Ya inşallah hak edene çıksın. Ben şimdi elimden geldiğince adil bir çekiliş yapmaya çalışıyorum. O yüzden biraz daha hani beklemeniz gerekiyor. Kanala abone olduğunuza emin olun. Son kez söylüyorum. Kanala abone değilseniz çekiliş maalesef kazanamayacaksınız. Mamayı kargo ile yollayacağım. Mamada herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Ee, kazanan kişiye ulaştığım takdirde birkaç gün içerisinde mamayı göndereceğim. Mamayı hemen gönderebilirim. Kargoya vereceğimiz için belki bayram dolayısıyla yani birazcık aksaklık olabilir. Onun haricinde sıkıntı yok. Mamayı hemen göndereceğiz. Ya üç tane kuş göndereceğim. Tek göndereceğim kuşları birer adet üç kişiye gönderilecek. Aleykümselam. Kuş maması. Şimdi arkadaşlar Rüstem yazmış. Rüstem Yusuf. Kuş beslemiyorsak mamayı ne yapacağız diye. Ee, isterseniz hakkınızı başkasına devredebilirsiniz. Kuş beslemiyorsanız bence gerek yok. Devredin başkasına. Başkası nasiplensin yani. Ya da etrafınızda kuş besleyen birisi varsa ona hediye edebilirsiniz. Arkadaşlar şimdi e, abonelikleri gözükmüyor kanalın. Herhangi bir sıkıntı yok. Ben kendi zaten e, YouTube Studio uygulamasından hepinizin e, mesela kanalımda şu an yirmi dört bin yedi yüz abone olması lazım. yirmi dört bin abonenin hepsini görebiliyorum ben isimlerini.
Şu an yeni yayına katılanlar lütfen bir beğeni tuşuna basabilir mi? Instagram adresim Burak Boyaç. Burak Boyacı yazdığınız zaman zaten ilk çıkan ben olacağım. Çekiliş sonuçları tekrardan söylüyorum. Ee, yaklaşık beş altı dakikaya kadar hazır olur herhalde. beş altı dakikaya kadar açıklayacağız. Şu an son aşamalarda. Ya abonelikler gizli olsa da önemli değil. Abone olduysanız sıkıntı yok. Instagram'ı chat'e ee, arkadaşlar Instagram'ın Burak Boyacı yazdığınız zaman ilk çıkan benim zaten. Burak Boyacı. Mamanın parasını göndermeyeceğim arkadaşlar. Mama benim sponsorum olduğu için mamayı direkt ee, sponsoruma söyleyeceğim kazananları. O şekilde gönderilecek. Sadece kuşun parasını gönderebilir. Arkadaşlar şimdi Mustafa Yiğit, e, kapak fotoğrafını e, kendim çekiyorum şu an. Hmm, şöyle söyleyeyim ben size. Çekiliş açıklanmadı kesinlikle. Zaten az sonra görürsünüz. Kapak fotoğrafıyla alakası yok. Kapak fotoğrafını sadece e, YouTube direkt canlı yayın açarken bir fotoğraf istiyor. Fotoğraf çekmem istiyor. Kendimi çekmek istemediğim için ekranı çektim. Bilgisayar ekranını çektim. O yüzden yani o kapak fotoğrafında kesinlikle e, kimse kazanmadı. Şu anda e, yorumlar tek tek yazılıyor. Arkadaşlar çekilişi siz kazanın. Ben e, şimdi burada para konuşmak istemiyorum. Çekiliş kazanan kişiyle görüşürüm zaten ben bunları. Sohbettekiler çekilişe katılmıyor. Şimdi şöyle bir şey var. E, son yayınladığım videoda zaten, yok son değil, sondan bir önceki videoda çekiliş videosunu paylaştık. Motorlu olan fotoğraf aynen. Şu an tamam mı? Yazılar.
Tamam ya. Çekiliş.
Onları tek tek şey yapalım. İsimleri göstereyim ben şimdi canlı yayındakilere. Çekilişi daha başlatmayalım.
En üstten başlayalım. Şöyle göstereyim ben yavaş yavaş. Odaklaması açılsın. En üstten başlayalım. Arkadaşlar şöyle yavaş yavaş gösterelim sizlere. Şu an isimlerin hepsi isimlerin hepsi hazır. Son bir detaylı daha bakalım. Arkasından kazananları belirleyelim. Sizlerin de göreceği gibi. Zaten bu video e, kanalda da tekrardan açıklanacak. Yani bu e, canlı yayına katılan katılmayan önemli değil. E, az sonra çekiliş bittiği zaman YouTube'da kendi kanalımda e, bu canlı yayın tekrardan video halinde gözükecek. Kazananlara ben ulaşacağım. Kafesle gelmeyecek arkadaşlar. Tek göndereceğim kuşları. Kuş beslemeyen, beslemek istemeyen varsa onlara da parasını göndereceğim. Kuş otobüs yoluyla gelecek. Son bir kez e, sorularınıza cevaplayayım. Zaten çekilişin sonuna geldik. E, şimdi açıklayacağız. Kazananlar bana ulaşsa da olur. Şu şekilde. E, burada yazdığınız Instagram ya da e, WhatsApp numarası, Twitter, e, mail adresiniz doğruysa, Facebook adresiniz doğruysa sıkıntı yok. Kazanan bana ulaşabilir. Şimdi arkadaşlar sonuna geldik. Ee, şöyle sizlere tek tek göstereyim. Şuradan bir e, çekiliş ismi girelim. Ben sizlere şuradan yan çekim almaya çalışacağım. Şöyle tekrar aynen oradan bir gir. E, muhabbet kuşu çekilişi diye girelim. Bakın arkadaşlar, şu an tekrar eden katılımcı sayısı bir. Yani e, on defa yorum yaptınız fark etmez. Ben bunu üç kişi kazanacak. üç kişi de yedek olacak. Kazanan kişiler eğer e, yanlış Instagram adresi verdiyse ya da e, kanala abone olmadıysa ya da e, yorumlara nokta ya da katıldım vesaire yazdıysa bunlar kazanmayacak. Yedek kişilere tek tek düşecek. Şöyle şimdi e, başlatalım. Kazananları belirleyelim. Şöyle tekrardan gösteriyorum. Bir sürü kişi. Bir kere daha gösterebilir misin yazılanları, isimleri? Arkadaşlar bakın. Bir kere daha göstereyim şuradan da.
Şöyle emin olalım. Ondan sonra hani e, numara yaptığımız gibi falan olmasın. Tamamdır. Şimdi çekiliş hazırsanız başlatıyorum. Son bir kez daha bir e, beğeni tuşuna basalım. Şöyle yakından bir kere daha göstereyim sizlere. Beğeni tuşuna basalım son bir kez. Evet arkadaşlar, beğeni tuşuna basalım. Son bir kez daha e, kanala abone değilseniz lütfen abone olun. Evet arkadaşlar, son e, like tuşuna da basmışsınızdır. Herkes hazır mı? Herkes hazırsa başlatıyorum. Yayında kopma falan var mı arkadaşlar? Bir herkes hazırım derse e, başlatacağım. Evet, o zaman başlatalım. Başlat. Arkadaşlar bir sıkıntı oldu. Bir saniye. Şu an görüyor musunuz arkadaşlar? Şöyle gösteriyorum hepinize. İkinci kişi Uğur Alp Daşdemir. Şimdi ona e, yorumlardan bakacağım. Instagram adresini mi yazmış? Yoksa başka bir adres mi vermiş? Onlara bakılacak. Üçüncü kişi zaten Ahmetcan diye birisi. Yedek talihliler de burada. Umarım herkes görmüştür. Ee, arkadaşlar herkes gördü mü? Şuradan bir telefondan canlı yayına girsene, benim sohbet gitti buradan. Şu an mesajlarınız bana gelmiyor, gözükmüyor. Eğer sesim geliyorsa e, birkaç dakika bekleyin. Diğer telefondan bir kendi hesabıma, canlı yayınıma gireyim. Arkadaşlar şu an yazdıklarınız gözükmüyor.
Şu an var mı arkadaşlar? Bir sorununuz, bir sıkıntı vesaire var mı? Zaten hep beraber canlı yayında açıkladık. Yorumlarınız gözükmediği için ben alt taraftan telefonla bakıyorum. Herhalde kimsenin şüphesi falan kalmamıştır. Hep beraber gördünüz zaten. Tekrardan canlı yayını e, az sonra YouTube kanalımda olacak. Ha, bir tek arkadaşlar e, bir sıkıntı oldu. Bu açıkladığımız e, muhabbet kuşu çekilişiydi. Bir kere daha e, mama çekilişini unuttum ben. Kusura bakmayın tekrardan. Mama çekilişini hemen tekrardan basalım. Şöyle e, bir kere daha geri gelelim. Bir kere daha şey yapacağız. Arkadaşlar şu an mama çekilişi açıklanacak. Az önceki açıkladığımız muhabbet kuşu çekilişiydi. Şimdi sırada mama çekilişi var. Ee, şu an yayın nasıl? Yayın dondu mu arkadaşlar? Bakar mısınız? Ben şimdi diğer telefondan bakıyorum. Ee, herhangi bir sıkıntı yok şu an yayında. Tamam. Şimdi mama çekilişi için kazanını belirle butonuna basıyoruz. Basalım. Son bir kez de onu da açıklayalım. Ee, şöyle bir sıkıntı olmasın. Tamamdır. Arkadaşlar şu an herkes ismini görüyordur. Ekrana odaklıyorum. Arkadaşlar şu an kazanan talihlerde mesela e, Instagram adresi ikisinde yazmıyor ya da herhangi bir adres yazmıyor. Bu kazanan kişilerin e, YouTube'daki isimleri gözüküyor şu an. Az sonra bunlara tek tek e, kendi canlı yayının şeyinden e, çekiliş videosunun yorumlarından bakacağız. Hangi adresini attıysa oradan gönderim sağlayacağız. Eğer ulaşamazsak dediğim gibi yedek talihlere düşecek. Şöyle tekrardan bakın son bir kez daha.
Katılım sayısını göster istiyorsan.
Ha, katılım sayısını şuradan gö- gösterelim hatta inanmayan falan olursa. Şöyle katılım sayısı da burada.
Ben zaten şimdi e, yayından sonra tek tek isimlere bakacağım. Tek tek isimlere bakacağım. Onlara ulaşmaya çalışacağım. Ulaşamayan, ulaşamadığım kişilere de dediğim gibi yedek talihlere vereceğiz. Umarım e, içinize sinmiştir. Çünkü e, adaletli bir şey yapmak için çalıştım. E, İnşallah hani bir sonraki çekiliş videolarında zaten yaklaşık ayda bir kere ya da iki ayda bir kere çekiliş videosu yayınlıyorum. Umarım bunda çıkmadıysa bir sonraki yayınlarda, bir sonraki çekilişlerde akvaryum videosu ilk başta, arkasından e, muhabbet kuşu üretim videoları, bilgi videoları vesaire gelmeye başlayacak. Kanalımı takip etmeye devam edin. E, lütfen abone değilseniz abone olun. E, videoyu da son bir kez canlı yayındayken e, beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere, bay bay.